Sevgili dostlarım merhaba. Bugün bahçe için su deposunu aldık. Bahçemize geldik. İki tane hidrofordan oluşan bir sistem yapmıştım. Ancak şu dışarıda olan bağlantısı olmayan hidrofor maalesef suyu göndermiyor. Şu an tekiyle basıyoruz. Teki de tam bir parmak kalınlığında su basıyor. 2 tonluk bir depoya gönderiyoruz. Mesafe 100 metre. Tek motor şu anki testlerime göre yani tam istediğim performansı vermiyor. Çünkü bir tanzik yok. Çünkü o tanziği de zaten çim sulama sisteminde kullanacaktım. Şöyle yakından göstereyim. İki hidrofor, iki ayrı kanaldan tek bir yarım parmak bahçe hortumuna basıyor. Daha önce de size anlattığım gibi bahçenin diğer bir ucunda bulunan su deposundan çekiyorum. 100 metre mesafesi var. Şöyle bahçeye doğru gidelim. Aslında tek hidroforun da performansı fena değil ama tabi istediğim performansı da vermiyor. Böyle giderse o 2 tonluk depo dolmayacak. Ne kadar hızlı doldurması o kadar bizim için iyi. Bir de zaten çim sulama sistemi için de kullanacağım için bu hidrofor pompaları. Şu an tekinin performansı hiç yeterli değil. Diğerini de zaten değişime ya da iadeye göndereceğim. Aslında aklımda bir fikir var. RC motorlardan 12 voltta çalışan, 13.000 RPM'de çalışan motorlar var. Tabi voltajını biraz yükseltiyor. Ama ona göre de bir sistem kurabilirim. O motorlardan alıp kendi el yapımı su pompamı da yapabilirim. İşte şu an depoyu dolduruyor. Daha çeyreği bile dolmadı. Daha önceki videomuzda size köylerin tarlayı süreceğini söylemiştim. O işlemi de yapmışlar. Su depomuz şöyle köşede. 100 metrelik hortum tam yetti bu arada. Ucu ucuna. Şöyle göstereyim. Tamamen sürüldü. Pulluk atıldı. Ve artık bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Dediğim gibi hidrofor pompalardan birisini RC motorlarla kendi el yapımı su motorumu yaparsam basıncı çok çok daha fazla olacak. Bunun 4-5 katı daha fazla olacak. Bu 2 tonluk depoyu zannediyorum ki o motorla birlikte 1 saat dolmadan doldurabilirim. Aynı şekilde çim sulama sisteminde de istediğim basıncı alabilirim. Çünkü o fıskiyelerin tamamen güçlü basması için büyük bir tanzik gerekiyor. Şuradaki çitleri onarmaya çalıştık. Burası tamamen açıktı. Burada da bir bahçenin ucunda kuyu var. Bu kuyuyu da değerlendireceğiz. Buraya da su doluyor ancak buranın bir tahliye borusu olduğu için bu tamamen suyla dolmuyor. Bunu da halledeceğiz birazdan. Şimdilik son durum böyle. Su depomuzu koyduk. İstediğimiz kadar su dolduramasak da. Ayrıca şu ağaçların tam altından da bir su pınarı gidiyor. Orada bir su pınarı gidiyor. <laughs> Burada bir su kuyusu var. Bahçeye 100 metrede olan şu gördüğünüz küçük kulübenin hemen arkasında çok büyük bir su deposu var. Su kaynağımız çok fazla ama şu andaki benim tercih ettiğim motorlar işimi görmedi. Daha önce büyük bir hidrofor pompası almıştım. Onun da sorunu şu. Güneş enerji sistemi kuvvetli, aküyle basıyorum bu arada. İnvertörüm vesaire her şeyim var ama çok fazla güç tüketiyor. O da pek istediğim bir şey değil. Daha küçük motorlarla daha büyük performans peşindeyim. Ama şu anki görünen o ki sanırım bir tane RC motor alıp el yapımı bir pompa ile hem depomuzu dolduracağız hem de bahçeye gereken suyu vereceğiz. Öyle görünüyor. Şimdilik sizlere aktarabileceğim bu kadar. Çift çalışsaydı eğer, çift hidrofor çalışsaydı kesinlikle tanziği çok fazla olacaktı ve depoyu hani 1 saatte olmasa bile 2-2,5 saatte falan dolduracağına inanıyorum. Çünkü bir tanesi bile bu kadar mesafeye ki 4.8 bar basıyor ve su deposundan çekiyorsun 2 metrelik bir boruyla. Buna rağmen bile çok çok iyi. Demek ki iki tanesi olsaydı dediğim gibi performans çok yüksek olacaktı.
Ama bu da bir deneme yanılma yöntemi. Bir dahaki gelişimizde çok daha güçlü bir motorla, çok daha sistemli bir şekilde bunu daha iyi başarabiliriz diye düşünüyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Size biraz şöyle güneş, bulutlar, yeşillik.